Kur'an'ın ifadesiyle وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Sen ancak alemlere rahmet olarak gönderildin diye övgüyle bahsedilen sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin yeryüzündeki temsilcisi sıfatıyla bütün hayatı boyunca insanların ilahi rahmetten istifade etmesi için olağanüstü çaba sarf etmiştir. Bu şefkat ve merhameti sayesinde müminler Hz. Peygamber'in etrafında toplanmış, onun çağrısına icabet etmişlerdir. O hem şahsı hem de davası açısından kendisine kötülük edenlere bile düşman gözüyle bakmayacak kadar merhamet sahibiydi. Kendi şahsı için asla öfkelenmez ve asla öç intikam almazdı. Yüce Allah bir ayet-i kerimede Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Şayet sen kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Sen merhametle davrandın, sen şefkatle davrandın. Onları etrafına topladın. Onlar hata etti, onlar suç işledi, onlar günah işledi, sen affettin. Ona neden böyle yaptın? Ona niçin böyle yaptın? Ona öte git, ona beri git, ona öf, ona küf demedi. Ne yaptılarsa bağrına bastı, ne yaptılarsa kucakladı. İşte sen böyle yaptın diyor. Ne sayesinde? Yine Cenab-ı Allah diyor, Allah'ın rahmeti sayesinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefkati, merhameti, hilmi, yumuşaklığı yine Cenab-ı Allah'ın merhameti sayesindedir. Sen onlara kaba ve katı olsaydın etrafında kimseyi bulamazdın. Dağılıp giderlerdi.